Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu oynayacağız. Ay, Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar ben burada e, düz bir alan seçmeye çalışmıştım. Sadece e, böyle bir düz alan buldum. E, şimdi burada güzel bir ev yapacağız ama e, gece ve ben evi daha yapmadığım için şu anlık yer altındayız. Ve sabah olmuş. Hemen ben sizi bir alayım. Hı. Ben gereken malzemeleri topladım. Şimdi yapacağız da ya. Arkadaşlar burası biraz... Allahu Ekber, hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ya Creeper'lardan işte nefret ediyorum ya. Geliyor sürekli patlatıyor ya. Ya şimdi eğer arkadaşlar biz burayı düzenleyemezsek ev olmayacak. O yüzden hemen hızlıca düzenliyorum. Arkadaşlar bu arada herkesin yeni öğretim yılı kutlu olsun diyelim. Herkes kaçıncı sınıfa geçtiğini yorumlara yazsın. Şimdi vallahi inşallah kırık taşımız yeter de. Yok ya, ev küçük olacak. Neyse arkadaşlar. O halde evi biz de küçük yaparız. Hı. Of ya.
Of of ya, ev şey düz bir alan gerekiyor ev için. İşte en fazla aa iskelet var. Durun ben bir yemek yiyeyim, acıkmışım. Tamam. Ben çalışma masasını şuraya alayım. Buraya koyayım. Hı. Aa. Tamam. Hayır. Ya doğru ya ama neyse. Dört tane yetmedi. Ve bizim kırık taşımız yetmeyecek gibi gözüküyor. Ve bu bizim için bayağı büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar aslında planladığım ev bu değildi. Ben baştan söyleyeyim. Planladığım ev daha büyük, daha geniş ve daha güzeldi. Ama ı-ı, olmadı. Yapacak bir şey yok. Biz de artık böyle yetineceğiz. Ne yapalım? Anda kırık taşımız da bitti. Tamam. Şurada son iki tane kırık taşımız kaldı. Tamam. Şimdi kırık taş toplayacağız. Şimdi buradan biz tek toplamamız gerekiyor. Ana bakır var. Of. İnşallah kırılmaz lan. Arkadaşlar bir dakika ben şöyle bir ses açayım. Allah!
Arkadaşlar ben çok korkuyordum. Ay korktum. Ve bunu da kırayım. Hayır. Hayır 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 arkamda. Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Of ya. Ya yeminle arkadaşlar ödüm koptu orada ya. Bir de arkadaşlar orada bir anda creeper patladı ya. Orada çok korktum. Aziz Allah, Kerim Allah, la ilahe illallah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ezan okunuyor. Ya ben ıı, eyvah. Ezan okunana kadar bitiririm sanmıştım. Bitmedi. Neyse olur ya böyle şeyler. Ee, çok fazla gelmiyordur diye düşünüyorum. Of, bir tane. Şimdi benim taş toplamam, taş toplamam, taş toplamam gerekiyor. Ya bu niye ikide bir böyle anlamadım gitti. İkide bir böyle bana şeyler, mesajlar geliyor. Arkadaşlar gerçekten de ev dediğim gibi düşündüğüm gibi olmadı. Ben bu evi bir kere yapmıştım. Tabii Instagram'dan görerek bir tane e, şimdi kanalın ismini vermeyeyim. Bir tane kanaldan görmüştüm. Yapmıştım. Hatta bayağı güzel olmuştu. O zaman hem e, game moddaydım. Hem de bayağı düz bir alan vardı. Dur.
Yok as- <clears throat> aslında oluyor düşündüğüm gibi. Hani hiç de olmuyor değil bence. Ya arkadaşlar ben e, bir kere yani bu videodan önce video çekmiştim. De e, hatta o videoda böyle e, yani dünyayı nasıl oluşturduğum falan gözüküyordu. O zaman videoyu almıştım. Ama e, şey ses geldi. Farklı bir ses geldi. O yüzden yani annemin sesi geldi direkt, açıkça söyleyeyim. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. A- arkadaşlar inşallah şu anda size ses gelmiyordur. Ya aslında şu anda bizde misafir var. Var. Pardon. Ee, o yüzden ses geliyor olabilir. Ben gittim odaya kapandım şu anda. Ee, sizin için video çekiyorum. Aa, tüccar. Hemen gidip bakalım. Tüccar. Hey. Hey bak seni öldürürüm. Enderman. Allah. Ya ya. Allah. Meşaleyi altta öbür yerde bıraktık. Ben acıkmışım. Ya abi nasıl? Allah. Allahu Ekber.
Arkadaşlar şu anda yukarıda neler oluyor? Yeminle arkadaşlar ben korkmaya başladım. Meşalemiz de yok. Abi şu sese bakın ay. Baksanıza. Allah şu anda yukarıda çok kötü şeyler oluyor büyük ihtimal. Hayır. Hı. Arkadaşlar ben bayağı korkmaya başladım açıkça söyleyeyim. Ama şu anda buraya korkudan çiçek yap ay çiçek seriyorum. Ya arkadaşlar ım, inşallah siz bu videoyu izlerken korkmamışsınız. Çünkü bunlar gerçekte yok yani, biliyorsunuz. Böyle bir şey gerçekte olmadığını. Allah. Allahu Ekber. Abi ya nasıl yakınlarda canavar var anlamıyorum ki. Aa uyu. Tamam. Şimdi şu sesler bir dursun. Ondan sonra hemen yukarı çıkacağız. Ha.
Of! Allahu Ekber, yeminle Allahu Ekber. Arkadaşlar ay. Hayır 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 hayır. Hayır. Canım çok az. Arkadaşlar bir dakika, hemen ayarlara girmem gerekiyor. Ateş yayınlar oynanan günleri göster. Koordinatları göster. Tamam. Hilelerde envanteri koru. Tamam. Bir dakika. Hileler. Şimdi hemen şöyle. Tamam. Allah, İnşallah şuradaki iskeletler aniden direkt beni hedef alıp e, beni vurmazlar. İnşallah. Abi Creeper. Of, her tarafta Creeper var. Arkadaşlar o halde bugünlük videoyu ben hemen evimizi yapayım ve videoyu bitireyim diye düşünüyorum. Arkadaşlar videolarımda eklememi istediğiniz bir şeyler ya da abi yani şey işte şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha güzel olur dediğiniz ya da yapmamı istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Arkadaşlar isteyen e, şeye gelebilir. E, ben oynamak isteyen varsa sunucuya gelebilir. Bakalım sekiz tane yetiyor mu?
O da doğru. sekiz tane neye yetsin? Eyvah. Allahu Ekber. Vallahi bir anda düştüm sandım. Hayır. Hayır. Abi iskeleti gördünüz mü? Bana nişan alıyor. Abi. Arkadaşlar. Bence Allah, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun, yoksa ben bu yerden kurtulamayacağım. Görüşmek üzere. Görüşürüz.